Önündekiler kim? Senin belediyen, Şişli Belediyesi ve emek düşmanı, işçi düşmanı mobbingçi Muammer Keskin'in bu hale getirmesi sebebiyle burada kapınızdayız. Ama ne yaparsanız yapın. Gerekirse bin sekiz yüz kırk sekiz günde olsa direnmemiz gerekiyorsa yine direneceğiz. Sizden işimizi, aşımızı alacağız. Kemal Kılıçdaroğlu, Genel Başkan. Sen mi burada ülkede demokrasi getireceksin iktidar olduğu zaman? Sen daha kapının önüne demokrasi getiremiyorsun ki ülkeye demokrasi getireceksin. Utanmadan burada şikayet ediyorsunuz. Bizleri yerlerde sürükletiyorsunuz Ankara Güvenlik Polislerine. Çünkü olağandır. Sizin geçmişiniz kirli. Sizin geçmişiniz kirli olduğu için şikayet edip yerlerde sürükletiyorsunuz. Ama nafile, ne yaparsanız yapın. <coughs> Kakil Yazar burada sizin işkenceleriniz yüzünden kalp krizi geçirdi, hastaneye kaldırdı. Teker teker burada bedenlerimiz yere düşse de kalkmayacağız. Sizlerden işimizi alana kadar burada söylemimize devam edeceğiz. Bunu bilesiniz. Yaşasın
Şişli
direnişimiz!
Yaşasın
Şişli direnişimiz! İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne.